Bu halk sözde bile olsa bir hilafetle yönetilmiş, başlarında bir halife varmış ve çoğu da savaşlarda Allah Allah diye önden koşturmuş. Atatürk onca savaşa giren, halkın her kesimini tanımış, milletin imanını görmüş birisi olarak yüzlerce yıldır ulemalarla, şeyhülislamlarla, halifelerle yönetilen bir topluma cumhuriyet ve demokrasi sistemini getirdiğinde ne yapacaktı? Ateizmi mi yaymaya çalışacaktı? Buna bu halk uyum sağlayamaz ki. En azından artık dinle kandırılmasınlar, dinde Türkçeleşmeye gidilsin, Kur'an Türkçe'ye tercüme edilsin, ezanlar, namazlar bile Türkçe okunsun, kılınsın, millet bu dini öğrensin, inanıyorsa da böyle inansın. Yani bir hacıya, hocaya, şeyhe, bir lidere ihtiyaç duymasın. Diyaneti de bu yüzden kurmuş. Atatürk'ün Diyaneti kurma amacı neydi? Şimdi bu halk sözde bile olsa bir hilafetle yönetilmiş, başlarında bir halife varmış ve çoğu da savaşlarda Allah Allah diye önden koşturmuş. Atatürk onca savaşa giren, halkın her kesimini tanımış, milletin imanını görmüş birisi olarak yüzlerce yıldır ulemalarla, şeyhülislamlarla, halifelerle yönetilen bir topluma cumhuriyet ve demokrasi sistemini getirdiğinde ne yapacaktı? Ateizmi mi yaymaya çalışacaktı? Buna bu halk uyum sağlayamaz ki. En azından artık dinle kandırılmasınlar, dinde Türkçeleşmeye gidilsin, Kur'an Türkçe'ye tercüme edilsin, ezanlar, namazlar bile Türkçe okunsun, kılınsın, millet bu dini öğrensin, inanıyorsa da böyle inansın. Yani bir hacıya, hocaya, şeyhe, bir lidere ihtiyaç duymasın. Diyaneti de bu yüzden kurmuş.